Yok, il olması için yani tekrar ile kavuşması için.
Halkımız gece gündüz sabaha kadar yalvarıyor il olması için ve buradan devamlı surette göç bırakıyoruz gidiyor.
Başbakanımız onu, o zaman onu söylemişti. İl olacağı zaman Türkiye'nin e, gündemine il konusu geldiği zaman ilk olacak yer Şebinkarahisar'dır. Bugün de halen aynı noktadayız.
Bunu hangi yıl söylemişti efendim?
Ya bu anlamda iki bin bir yılında yani Türkiye'nin gündemine il konusu geldiğinde Şebinkarahisar il yapılacak. O ilk meselesini hatırlayamıyorum ama böyle bir konuşma olmuştu. Biz söylüyoruz ama onu. Onu biz burada teyiden söylüyoruz. <clears throat> Başbakanımız hayır. İl gündeme geldiği anda yapılacaktır diye söz şey konuşmasından bu böyle bir açıklama var. Tabii şimdi Türkiye'nin gündemine genel anlamda e, il konusunun gelmesi hassas bir nokta. Ama benim şahsi kanaatim, bunu bir yorum olarak, bir kanaat olarak belki, belki biraz off the record olabilir.
Evet. Buyurun efendim.
E, yani artık oraya doğru gidiyoruz gibime geliyor. Olgunlaştı. Bazı şeylerin olgunlaşması gerekiyor. Bazı şeyler
Karar çıkmış efendim. Zaten karar çıkmış.
İl olma açısından siz de biliyorsunuz. Yani müjdeyi verebilirsiniz yani.
Yani hayır söylemem. Dereyi görmeden paçayı sıvamayız hiçbir zaman.
Doğru.
Tamam.
Çok
Sonra Giresun buraya yüz yirmi kilometre.
zarar çekti. Çok zarar çekti.
Yani onun için evet. Bir de bu ağzımızda yandı yani. Bakın o, o noktada da Şebinkarahisar ha yani Şebinkarahisar'ın daha önce bir, e, rahmetli Bülent Ecevit döneminde bir hamlesi olmuştu.
Off the record dediniz ya, yazmıyorum zaten. Evet.
Bayağı iyi bir aşamaya gelmişti biliyorsunuz. Rahşan Ecevit de Şebinkarahisarlı.
Evet.
Daha doğrusu burada doğma değil mi? Yanlış hatırlıyorum.
Babası anası.
Evet evet.
Veya burada buralı he.
Anne köy var karşıda orada.
O zaman bir ciddi son yani ciddi teşebbüs olmuştu. Bir noktaya geldi ama sonlandırılamadı. O yüzden e, ağzımız yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Dereyi görmeden paçayı sıvamaya niyetimiz yok. Türkiye'nin gündemine geldiği zaman burası olacaktır kuşkusuz.
Peki şöyle dedik efendim. Başbakanımız burası il olma konusunda ilk olacak il Şebinkarahisar demişti.
O kısmını isterseniz şey yapalım. Hayır şöyle şöyle yanlış. O kısmı istersen şey yapalım. Ben söylüyorum. Benim ağzımdan.
Hayır hayır biz söylemiş olalım.
Hayır efendim, onu ama söylediniz ki iki bin iki bin bir yılında bunu.
Hayır, hayır bir benim ağzımdan. Şöyle bak, ilk değil, ilk, ilk olarak değil. Türkiye'nin gündemine geldiği zaman yapılacaktır gibi bir şey olmuştu. Yanlış anlaşılamaz.
Burayı kapatayım mı?
Onu benim ağzımdan söyleyin. Benim ağzımdan söyleyin.
Nurettin Bey'in adamı.
Başbakan değil de Nurettin Bey'in ağzı.
Benim ağzımdan söyleyin.
İlk için. O zaman başbakanımız demeyelim.
Benim ağzımdan söyleyin. Daha uygun olur.
Sayın Canikli.
Benim ağzımdan söyleyin. Ha, Başbakanımız buraları biliyor. Geldi. Buralarda dut yedik. Yani bu bölgeleri tanıyor, biliyor. Hatta iki bin bir yılında biliyorsunuz e, yasaklılığının Hasan Celal Güzel'le